Kusura bakmayın bu hafta kelebek yok. Kendisinin atla randevusu varmış. Biz de anlamadık ama gelemeyeceğim dedi. Bir keresinde bir sohbet sırasında babama sordum. Baba dedim yani bu evlilik, hani uzun yıllardır evli olmuş bir insan olarak nasıl bir şey acaba? Bu kadar evli kalmayı nasıl başarıyorsun bana? Hani evlilikle ilgili biraz tüyo ver, bu nasıl bir şeydir dedim. Babam o anda bir gururlandı, gözleri doldu böyle. İşte dedi o büyük an geldi. Oğlumla o meşhur baba oğul konuşmasını yapmanın vakti geldi falan diye. Gel oğlum dedi, ben sana anlatayım evlilik nasıl bir şey. Bir gün dedi, gel şöyle yanıma gel. Bir gün dedi sen de hayatının kadınıyla tanışacak, aşık olacak ve ona üzgünüm ama evliyim diyeceksin dedi. İşte evlilik budur. Maalesef. Sene iki bin yirmi bir olmuş hala evlenen var ya. Saçmalık yani. Siz hiç son zamanlardaki evlilik boşanma oranlarına baktınız mı? Her iki evlilikten biri boşanmayla sonuçlanıyormuş. yüzde elli ihtimalle boşanacaksın yani. E ne var bunda diyeceksiniz de yani. Düşünsene eve kombi taktırıyorsun. Usta böyle uğraşıyor doğalgazla falan sıkıyor. Yalnız abi taktırıyorsunuz ama bu yüzde elli ihtimalle patlayacak, haberiniz olsun dese taktırır mısın abi? Ya da birkaç yüz bin lira vermişsin, araba almışsın belki milyon. Adam evet arabamız çok güzel Serdar Bey. Ee, çok müthiş bir araba. Yalnız yüzde elli ihtimalle yolda kalacak ona göre dese o arabayı alır mısın? Hayır. E, evliliğe gelince niye yapıyorsun abi? Bir de çevremdeki istisnasız hangi erkeğe sorsam hangi istisna hiç ıskalamıyor. Hepsi şunu söylüyor. Oğlum evlenmeyin, evlenmeyin. Ben şimdiki aklım olsa evlenmezdim. Ben de bunu anlamıyorum. Şimdiki aklım olsa. Sen evleneceğin zaman senden önce evlenenler var değil mi? Evet. Ve onlar sana aynı şeyi söylemediler mi? Evet. Oğlum evlenmeyin diye. Sen niye evlendin? Geri zekalısın o zaman. Kabul et yani. Bunu bildiğin halde evleniyorsan o zaman geri zekalısın. Ha, bunu bilip evlendiğin zaman şikayet etmeyeceksin abi. Evlenmeyin demeyeceksin bunu yani. Kendin kötü örneksin bir kere. Bir de abi evli bir adamın evine gittiniz mi hiç bilmiyorum da sanki orada hiçbir erkek yaşamıyor gibi. Ya böyle bir ev tekstili firmasının mağaza vitrini gibi ev ya. Her yerde böyle çiçekli koltuklar, koltuk şalı, koltuk şalı diye bir şey var. Koltuk şalı. Koltuğun boynu tutuluyor demek. Ya da mevlüte mi götürüyorsun koltuğu? Koltuk şalı nedir ya? Koltuk şalları, efendim şagi halı, e, bilmem ne duvar kağıdı, kelebekli perdeler ki o bizde de var. Bir dakika o olmadı. Kelebeği at, kelebeği çıkar. Bizde de var kelebek var. Şimdi yok bugün ama. Ya abi hiçbir işe yaramayan kutular. Her yerde kutu. Kalp şeklinde kutu, karton kutu, üzeri fiyonklu kutu, porselen kutu, şu kadarcık kutu ne koyacaksın o kutuyu acaba? Evin içinde ve çocuğa sorunca abi hayırdır hani evin bu hali? Ya işte bizim hanım öyle seviyor. Bir de o var ha. Bu yeni evlen, evliliğinden mutlu gözükmeye çalışan adamlarda böyle bir böbrek sancısı çekiyormuş gibi konuşma durumu var. Abi nasıl gidiyor evlilik? Abi iyi işte. Ne olsun evliyiz. Yani işte yemek var akşam evde. Gidiyoruz falan. Ha, hanım işte ev temiz. Kıyafet. Tabii şimdi çocuk da var. Ne yapalım? Aslında mutlu değil de söyleyemiyor ama o sancı onun sancısı zaten. Aa, hani gidiyor. Şeye de ayar oluyorum. Benim çocuğum olmasa. Kendi başarısızlığına çocuk kılıfı bulma bu. Oğlum benim çocuğum olmasa var ya ben şimdi bu arabaya biniyordum he. Benim çocuğum olmasa var ya benim yatım vardı ya. Çocuğum olmasa ben bu apartmanda yaşıyordum. Çocuğum olmasa olmasaydı gerizekalı bana mı sordun çocuk yap? Olmasaydı o zaman bu kadar beceremiyorsun madem. Olmasaydı bir dört tane yap. Hani ilkinde de akıllamıyor lan bu çok masraflı bir şey yapmayayım devamını demiyor. Acık tabancayı kılıfında tut ya.
Abi çocuğun yaşı komplike bir şeye dönüşmemeli, tamam mı? Çocuğun yaşı nasıl sorulur? Kaç yaşındasın? Şu kadar yaşındayım. Aferin sana. Budur değil mi? Bazı geri zekalı ebeveynler var. Yani bak ben onlara geri zekalı diyorum. Çocuğun yaşını matematik problemine döndürüyorlar. Kaç yaşında ya? <laughs> Daha yeni kırk sekiz aylık oldu abisi. <laughs> kırk sekiz aylık. kırk sekiz ay, on iki ay bir seneden demek ki dört yaşında. Ulan dört yaşında işte piç kurusu, neyini hesaplatıyorsunuz bana yani? kırk sekiz aylık nedir abi? Eşek kadar olmuş işte. Bunu hala bebek gibi gösterme çabası mı? kırk sekiz aylık. Okula başlayacak, neyin aylığı hala? Geri zekalılar. Uyuz oluyorum ya.